Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Avatar World'da promosyon kodundan ücretsiz paketler alıyoruz. Hadi geçelim. Hop.
Evet arkadaşlar, bugün Avatar World'ün ücretsiz kodlarını gireceğiz. Bize ücretsiz promosyon paketler verecek.
Evet.
İlk kodumuzla başlıyoruz.
Ne yazıyorsun şimdi? İlk
RB Style.
Style.
Bakalım bu bize hangi paketi verecek? Tabii ki bunları hemen açmayacağız. Daha sonra açacağız paketlerimizi.
Evet, paketler bitince
Paketlerin açılış videosu ayrıyetten gelecek.
çıkalım. Tekrardan giriyoruz.
Evet, ikinci kodumuzu yazmak için tekrar gidiyoruz. İkinci kodumuz neymiş? Reboffer.
No fruit. Nola Cheetos. Nola Cheetos. <laughs> Şey yaptım.
Evet, ikinci paketimiz geldi. Şimdi
Bunlar bir takım halinde arkadaşlar.
şimdi
Bunların bir serisi var. O serinin bitmesi lazım bunun için.
tekrar gelelim. Üçüncü kodumuzu yazmak için.
Evet, promosyon koduna.
Lunaticos.
Nola, Nola Tikos. Nola Tikos. <laughs>
Bakalım bu bize hangi paketi getirecekmiş.
Sana bir
Evet, bu üçüncü paketimiz. Geri geliyoruz.
Nola Tikos.
Aynı yerden tekrar dördüncü paketimizi gireceğiz arkadaşlar.
Evet. Promosyon kodundan
Evet. Eli Gamer.
Eli Gamer.
Büyütelim bunu.
Yazamadık ya. Bakalım bu hangi paketi verecek bize Alya Mira?
Anne.
Efendim.
Heh. Kısık duyuyorum.
Neyi kısık duyuyorsun?
Heh, tamam.
Heh.
Kulağıma duman geldi.
Şimdi tekrar geri gelelim aynı yerden.
Evet. Bence ilk en üstteki paketten başlayalım.
Önce paketlerimizi alalım. Açılış videosu sonradan gelecek.
İçinde yapalım.
Evet, Rain Brief.
Bence paketler bitince hepsini açalım.
Neden hata verdi? Ha, eksik yazmışız çünkü.
Eksik yazmışız arkadaşlar.
Evet. Bir harfi eksik yazdığımız için. Neden? Bir bakalım. Burada bir harf daha eksikmiş çünkü.
Anne sürekli eksik harf yapıyorsun.
Evet, dur tamamını silelim, öyle yazalım.
Ha.
Hı hı. I harflerini büyütmediğimiz için büyütüp yazıyoruz ya. Yani büyütmediğimiz için kabul etmiyor. Allah Allah.
Yine açmıyor ya.
Neyse bunu bir geçelim. Sonra bakarız ona.
Ama anne.
Color Mail.
Öf. Olmuyor. Evet olmuyor.
Color neymiş?
Ama onsuz olmaz.
L.
Onu en son mu yapalım?
Ona en son tekrar bakarız.
Onu en son yapacağız arkadaşlar. Çünkü bir saattir promosyon kodundan deniyoruz, olmuyor.
O kodda bir hata veriyor. Belki biz daha önce aldıysak o kodu, o yüzden bizde hata vermiş olabilir.
Evet.
Daha önce biz tabletimizde o kodu girdiysek o yüzden hata vermiş olabilir.
Anne.
Sizde vermeyecektir muhtemelen. Şimdi Sol France.
Son
Bakalım. Sol France.
Evet. Son
Bakalım bundan bize hangi paket gelecekmiş?
Anne önceden o mavi de vardı ama mavi, pembe de vardı eskiden tabletimde ama artık oyun başa döndü ya, yenilendi olması lazım.
Hı hı. Yenilendi değil mi? Evet, bu paketimiz de geldi.
Evet.
Tekrar paket yerine dönüyoruz.
Evet. Muhtemelen o paket sizde olacak.
Tekrar.
Önceden o tabletimde vardı benim.
Evet, önceden biz Yüklediğimiz için bizde o kod tekrar yüklenmedi. Hata verdi. Sizde muhtemelen vermeyecektir.
Emma Evet, sizde muhtemelen vermiyor.
Şimdi gelelim bir sonraki kodumuza. Toy Kulüp.
Toy Kulüp.
Toy Kulüp. Bakalım, evet. Bakalım bundan hangi paket gelecek? Evet.
Evet. Diğer kodumuz da geldi.
Şimdi geri gelelim tekrar. Tekrar bir kod daha girelim. Çok az kodumuz kaldı zaten.
Evet.
Nalitos.
Nelitos.
Nalitos. Evet. Girelim bakalım bu bize neyi verecek?
Evet. Bu bize hangi paketi verecek acaba?
Paketlerimizi tek tek açtığımızda hepsinin içini göreceğiz zaten.
Hangi paket şekli verecek acaba, serinin devamından mı?
Evet, serinin devamında gelecek. İn aşağı in, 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 in.
Kutunun serinin devamı diyorum.
Bir sürü bir sürü kutularımız oldu burada.
Evet, bir sürü
Hepsini bir sonraki videoda açacağız arkadaşlar. Sırada ne varmış? Seri 4 Tot. Gidelim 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 gidelim. Evet, neye giriyormuşuz?
ne gidiyormuşuz?
Seri 4 Tot. Son 2 kodumuz kalmış Alya.
Evet, iki kodumuz.
Tamam. Bu paketimizi de alalım böyle. Geri geliyoruz. Aa, şimdiki paketimiz çok tatlı. Thank you paketi.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
<laughs> You. Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Thank you.
Aa, bunu diğer odaya verdi. Bakalım bundan ne çıkacak? Şimdi sonuncu kodumuz. Evet arkadaşlar, son kodumuzu gireceğiz.
Olmazsa artık yapacak bir şey yok.
Bakalım K Leon Kar.
Evet arkadaşlar. Son kodumuzu girdik. Açılış videosunda görüşmek üzere.